Hepsinin olayı aynı, açmak için gereken şey o silahla.
Ne?
O silahla on beş kill aldığın iki üç maç oynadın.
Uçaklanları bilemiyorum bir saniye.
I'll take it.
Obs
Duyuyor musun?
Söyle kanka.
Obsidian'i alan oyunda tanrı sayılıyor.
Battle Royale. Gas is approaching your position.
Obsidian'i alana kadar Obsidian
Move to the safe zone.
Might if I do.
Şuraya atlayalım ya.
Light.
Direkt atlayın abi.
Mark here.
Direkt atlayın. Ben burayı
Call of Duty tanrısı.
şöyle bir şey var. Eli zaten görürsen o silahı hani yerden toplarsan bil ki tanrıyı öldürmüşsün yani.
Ben yine dönüyorum uçaklarını söylemiştim.
Aa, görevin olduğu binaya atladım. Bizden başka bu binaya gelen yok.
Supply cache located. Secure. Primary objective. All targets. Enemy dropping into the A O.
Hmm.
Niye hiçbir şey yok abi? Aa, adamı gördünüz. Atlıyor yavaş yavaş.
Hostile.
Scavenger'a gidiyorum. Scavenger'a gidiyorum.
Bende pistol dışında hiç pistol var bir tek abi.
Oyun şuraya gitti.
Contract updated. New objective identified.
Moving.
Şunu alacak varsa
Oğuz'un
S M G
alsın.
yan Oğuz'un yanına gidin Oğuz.
located. S M G located.
Uzi var bende. Şu binalara gelin. Şurayı lootlayalım.
On the move.
Kaan oraya gitme. Geri dön. Uzaklaşma bizden Kaan.
Minikan, minikan, kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğun yok, yüzün.
Evet.
Birini öldürdüm.
Armor's over here.
Kanka geri dön.
Ben geçtim ya bu arada.
A K kırk yedi var.
Assault rifle located.
Kalkan var içeride.
Aldın mı adamı?
Aldım.
Scratch that.
Adam ne olduğunu şaşırdı.
Şuraya şundan atalım. Yanlış oldu. Evet.
P doksan.
<clears throat>
S M G located.
Uy, P doksan, P doksan salsanıza. A K veririm o.
P on dokuz. Bende de
Armor's over here.
Kalkan var.
bende de var P on dokuz.
Kalkan var.
Kanka P on dokuz oldu be senin dediğin.
Armor's over here.
İki, iki tane kalkan at.
He, P on dokuz nine, şey E'yi uzatınca on dokuz mu oluyor?
Şey.
doksan olunca kanka sonunda N olmayan o doksan.
He, P on dokuz.
P doksan aynen.
Device marked.
Nereye gidiyoruz?
Pinani gibi.
P misali.
Scavenger'a otobüs gidiyoruz.
We need a driver.
Şey var.
Kralı da dövebiliriz diyeceğim, dört yüz metresi var.
Otobüsle gidelim.
Boş ver.
I'll take the wheel.
G T A'daki car shop bile bu kadar hızlı boyamıyor.
Buradan çıkmıyoruz değil mi? Hadi Allah bazukasız bir kamyon sürüşü nasip etsin.
Amin ecmaîn.
Device marked.
Kral'a mı gidiyoruz, Scavenger'a mı?
Scavenger.
Sikiverceni alalım.
Aldım.
Objectives updated. Move to the next location.
Şuraya da şöyle zevkine bir tuzak atayım ya.
Assault rifle located.
Nereye atsam acaba?
Adam var.
Ee, adam yakın.
Hmm. Oo, burada
Ya.
Your teammate gulag now.
İnşallah.
Your teammates in the gulag now. If they survive, they redeploy.
Aynı kulağım.
Wanted target dusted.
Yok.
Solid work.
Şu pembe silah var ya.
bir kişi daha düşün.
Allah Allah. Vuramıyorum adamı ya.
Oğuz canı az, onu gir.
Aldım.
Bir tane daha adam var. Team wipe mı? Gel bana. Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede?
Ben çıktım.
Fena loot var.
Geliyorum.
Allah'ım burası neymiş ya böyle? Aman tanrım.
Bak şurada da bir sürü. Bir sürü loot var. Bir sürü.
Yeah.
Oy ha. Paramız var. on dört bin.
Aman tanrım dedim.
on dört bin para var.
Bura neymiş ya?
Maske var.
Marking gear. Primary objective accomplished. All supply boxes found.
Şu arkada iki kişiyi öldürdüm bu arada var ya.
Abi bir ses aldım. Aa, Kerem gel şey. Tamam.
Benim bebeğim.
Şu
Teammate has been cleared for
Fena loot
maskeyi kalkanı alın.
redeployment.
dediğin nerede?
Bak
Armor's over here.
Bakın şimdi.
işaretliyorum. Maske kalkan işaretliyorum.
Şu fena loot tam olarak nerede?
İşaretli kanka.
Shotgun marked.
Her yerde loot var. Dolu atalım.
Ben de şuraya çaktırmadan şunu atayım da. Yok ora olmaz.
Oğlum ben mi körüm?
We're in the safe zone.
Şuraya atayım.
Get ready for incoming.
Kesin biri gelip buradan bir şey almaya çalışır. O da orada patlasın da gebersin namussuz vicdansız.
Bu hangi silah lan?
Hehehe.
Friendly drop back on the way.
He, yine çatıya mı atıyoruz yoksa?
Yok yok.
Neyse, çıkılabilir bir çatı. Oranın
Çatıya düşmez.
Hadi be, az daha düşüyordu var ya.
düşseydi de bir göt olsaydı.
Şu, şu enayiyle biri daha yapsın, çok rahatlayacağım ya.
Oğuz istiyor musun?
Ver.
S K S aldım. Neden?
Found a pistol here.
Bilin. Çünkü uzak mesafe burası.
Bana bir şey atsanız, yakın mesafe silah atsan.
Eee.
Bir tane.
Bak şurada kalkan var.
Shotgun var.
Armor's over here.
Şimdi ver ona.
Kalkanlarınızı fullleyin bak. Eksik kalkanı olan var.
Armor's
Benim kalkanım
Kalkanları fullleyin.
over here.
kalkanım yok.
Kalkanınızı eksiltmeyin.
Yerlerde kalkan var. Her yer kalkan dolu abi.
Kalkanım full artı full kanka, sekiz tane var.
Tamam. Basın.
Oğuz şu Oğuz bak gelsene.
Heh.
Şu dürbüne bak bir. Dur kanka.
Bu ne kanka ya? Garip garip dürbünler buluyorsun ya.
Hmm.
Kanka çok güzel. Geçen maç denedim bak. O bayağı iyi.
Bu daha iyi ya. Benimki daha iyi.
Hangisi o?
O, oynayamıyorum.
Her, her zaman.
Evet P B X.
Bu arada iyi de görürsünüz hani
Pembe mi? P B X ben de.
Şey
kullanmayacağız.
Bu arada Kerem, Shift'e basarak ikinci zoom'u kullanmayı yeni öğrendim, biliyor musun?
abi. Recon, recon.
Bilal hadi recon alalım ya.
Ney?
Arkadaşlar, arkadaşlar beni dinleyin.
Sniper'lar Shift'e basarak ikinci zoom'u açıyor ya.
Ha. O değişiyor.
Paralarınızı bölüşün.
Scope'a bağlı.
Paralarınızı bölüşün. Self alsın.
Geliyorum.
Ben bir selfie çekiyorum, kalanı atıyorum.
Bana at beş yüz ya.
Herkes self alsın. Herkes alsın.
Tamam, tamam, tamam.
Herkes. Özence de atın. Özence de at.
Hadi, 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 hadi. Okey.
Tamam.
Selfie'mizi aldık. Ne kadar kaldı? bin sekiz yüz kaldı. Zırhı az olan isteyen.
Ben beş.
Benim bir tane eksiğim var ama acelem yok.
Ben de beş. Gerek yok, gerek yok, alma.
Tamam. Bir zırhlık, beş zırhlık paramız var.
Objective updated.
Gel abi.
Adam gördüm.
Rico nerede?
Ha?
Şurada dört kişi, üç kişi, iki kişi.
Burası neresi?
Uzak oraya.
Uzak.
Nerede?
İşaretledim bak kırmızıyla.
Oo, orası çok. Kalkan işaretledim. Kaan al onu.
iki yüz elli metre aslında ben buradan indiririm onları ama yok, gittiler.
Kankam
Nerede,
Yok yok kanka.
tek bir sniper sende var.
ben adamı hala anlamadım ama görüyorum.
Yok yok. Uzaktalar.
Gittiler aynen.
Rico'na gel.
Aa,
Recon'a geliyorum.
N V de
Kaan al. İşaretledim, kalkanı aldın mı?
Aldım bebeğim ya sanki.
Tamam. Tamam.
Hmm, arkada bir ses duydum ben.
Heartbeat bakıyorum.
Bizim gir çıktığımız yere birileri girdi gibi geldi.
Enemy U A V overhead.
Ya da buradan biriniz arabaya bindiniz mi hiç?
Herkeste ghost var.
Buna bindiniz mi?
Herkeste ghost var.
Yok.
One of you drive. Cancel that.
Herkeste ghost var mı?
var.
Ne?
Şurada mermi şeyi var ama ihtiyacım yok diye biliyorum.
Ben alırım ya.
Bakayım. Fullüm.
Recon intel secured.
Bu doğru düzgün bir silah şekli adam sen
Solid work.
Ya da alayım bir el bombası olsun ya.
alayım.
Hani niye olmadı el bombası? İki niye olmadı?
Şu e, özenci gördüğü adamların olduğu yere gidelim.
Hadi gidelim.
Şu mu?
Hı hı. Onları alırsak.
Adam kulede.
Hmm.
Sıkıntı.
İki kişi kulede hem de.
Kim kulede? Aa çok güzel.
Bence alırlar bak.
Ben buradan indireyim mi?
Bence çok rahat alırız.
Vurayım mı?
Kankam korktum.
Şurada.
Susturucu var bende.
Ama yerimiz kötü.
Bilmiyorum ya. Yerim çok.
Biraz daha yaklaş.
Çıkamazlar oradan. Bak ben buradan
Biraz daha yaklaşalım ya. Yaklaşalım. Şuradan vur bak.
Yaklaşalım biz bir bekle.
Biraz biraz yaklaşalım.
Ya buradan vur.
Çok büyük ihtimalle
ben buradan sallamaya başlasam atladı aşağı.
Aa atladı, atladı birisi. Birisi.
İntihar etti lan resmen.
Lan adam direkt yere atladı lan.
Evet, intihar etti resmen amına koyayım.
Başka yok ha.
Aha iyi iyi.
diğer, diğer hala orada mı?
Hayır hayır.
Yok. Diye, onu kaldırsana oradan.
Friendly drop bag on the way.
Gençler. Aynen.
Dudağı atladılar. Gel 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 gel.
Odatu oyun attı da şu krala mı gidiyor?
Bu arada bur burada iki kişi daha var daha.
Taç var.
Dikkat edin.
Taç var. Burada kral tacı var.
İlk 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 tacı kesiyoruz. Bekleyin bekleyin.
Bunlar taç yukarıda görünüyor bak. Dikkat edin.
Hayır hayır.
Taç çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Gas is closing in. Locate.
Göz mü?
Ölsene.
Düşmedi mi?
Şurada.
Şimdi düşer.
Orada ya, hala orada.
Tamam aldım.
Tamamdır.
You eliminated the most wanted target.
Tek kişiymiş lan, yazık garibim amına koyayım.
Good job.
Ne yapacağını şaşırmış çıkmış yukarıya.
Her aptal tacı alıp nasıl yukarı çıkıyor?
Salak. Hayır.
Tam ben buradayım diyor yani.
Gerizekalı ya. Tam enayi ya. Biz de korktuk. Bir kişi yukarıda.
Kanka belki takımı vardı adamın, çıktılar.
Beklesene bir bakın heartbeat. Göte gelmeyelim, ben çok korktum.
Ya da bilmiyordum.
E, o,
Yazık amına koyayım, üzüldüm lan.
o zaman abi M P yedi alır mısın?
Ağlayacağım şimdi.
Oğlum adamın elinde şatkan var.
Neyse dur geliyorum.
<laughs>
Bana M P yedi, bana bir M P yedi ya da S K S alır mı?
Ee,
Fark etmez. İkisi de S K S ya da M P yedi istiyorum.
Kankam o zaman ben senin için şöyle bir M dört çekeyim. Yerde de S K S var.
Sniper'la vuracakmış.
Kankam.
Oğuz bizi oradan şeyle mi vuracakmış kanka? Bir S K S bakabilir miyim ya?
Kanka aynı, aynı loadout'u bir de alırdın ya.
S K S bakabilir miyim?
Aynı loadout'u bir daha alamıyorsun ya.
M P yedi isteyen varsa al.
Aynı alıyorsun kanka.
Yok yok alamıyorsun.
Niye alamıyorsun?
Ay.
Oğlum al o zaman S K S oyna, ben oyun şey yapmadım.
Yok yok benim tamam. Şu an M dördüm de benim uzak mesafe.
M P yediyi isteyene attım.
Bir dakika Özer sen al, al şeyini kanka.
Ben bir ev alıyorum.
S K S'yi ben M P yediye döndüm.
Ben U A V alıyorum.
Recon, Recon abi. Recon.
Okey.
Bir şey diyeceğim de adam, adam o kadar salak ki kuleden düştü.
U A V alıyorum.
Elinde shotgun bir daha çıkmaya çalışıyor galiba.
Ee, U A V alacağım.
Shotgun'la vuracakmış kanka.
Got gas moving in.
U A V mi Airstrike mı aldım?
Özer aldın değil mi S K S'yi geri?
U A V mi Airstrike mı?
Ben de Recon. U A V, U A V de Recon alalım.
Aldım U A V, geliyorum.
Recon alıyorum.
Bir şey söyleyeceğim Oğuz. Al.
Hı.
Oğuz ne yaptım biliyor musun?
Objective updated.
Hı.
Şu şeyli e, termalli M P beş var ya.
Secures that position.
Maskesi olmayan evet maske alsın.
Onun M P beşini yaptım. M P yedisini yaptım kanka.
Kalkan var.
Ne?
Kanka ben e, submachine gun'a şey kullanmayı sevmiyorum. Dur.
Bakalım nasıl oldu. O M P beş çok iyi ama. Acaba M P beş olduğu için mi yoksa M P dürbünden dolayı mı?
M P beş uzak range'de.
M P beş ile A R kullanmayı çok mantıklı bulmuyorum ben bu arada.
Aynen M P beş kullanmak saçma o yüzden. M P beş
Ya babacım ama o silah çok iyi. Kerem değil mi ama?
Ben şunu M P beş orta range'de de iş yapıyor. M P beş ile sniper falan birlikte güzel gider. Adam var. Dikkat edin, var gördüm.
U A V var.
Beni gördüğü için sıktım.
Şurada düştü.
Evet.
Sen nerede düştün?
Self basıyorum. Benim bana bir el atın.
Neredesin lan?
Üst adam, bu
Yukarıdasın tam.
E, bastın.
arkadan adam geliyor. Aşağı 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 aşağı.
Geldi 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 geldi. Aşağıdan geldi. Aşağıdan geldi.
Turuncu mu? Turuncuyla işaretlediniz mi?
Geldi, soldan geldi. Beyler bir tanesi yok, bir tanesi yakın. Dikkat edin, armor basıyorum.
Abi başka bir yere gidelim, burası açık.
Arada kaldı.
Evet, yerden çıkıyorlar.
Oo, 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 oo.
Nerede lan?
Sağdan sıkıyorlar, sağdan sağdan. Oradan. Bir tane kaldırsana.
Vurdum birine.
Direkt kaçacağım, direkt kaç, direkt kaç.
Kaçın buradan.
Bir daha düştüm.
Çok güzel abi.
Gel buraya gel. Bas bir şeyler. Birinizi kaldırıyorum.
Kaldırsana bizi kanka. Ben de kaldırın. Buraya geliyor olabilirler.
Ve bir tanesi
Geliyorlar geliyorlar.
Gelsin.
Evet.
Sağda sağda sağda.
Oo, sağdan da tutuyor.
Abi bir armor bir şey bassaydık, bir durun ya. Kaldırabilecek misin?
Tamam kankam şu an.
Self'le kalktım.
Ev bastım.
Allied U A V overhead.
Aldım adam.
Burada bir kişi daha var. Burada bir kişi daha var.
Oğuz, Oğuz beni kal, Oğuz beni çabuk kaldırsana. Para
Kanka para
Oğuz parayı al. Özel sen.
Burada adam. Vurursun.
Aldım onu.
Vurdun mu?
Şurada birisi daha var.
Çok iyisin.
Çıkmaya çalışıyor. Düştü.
Aldım.
Beni çabuk
Soldan
Bir kişi
kaldırsanıza.
sıkıyor.
kaldı. Bir kişi kaldı. Para yok kanka.
Solda solda. Şu, şurada bir yerde.
Al parayı Özenç'ten kaldır hadi.
Al, attım attım.
Oğlum bir dur amına koyayım, kaldıracağız. Evde evde evde.
Bekleyin.
Hangi ev kanka?
Kaan'ı kaldırıyor.
Bak şimdi orada.
Sakin olun. Zaman oynayın, zaman oynayın.
Kaan'ı Kaan'ı kaldırıyorum.
Geliyorum.
Yavaş oynayın. Yavaş oynayın. Soldan da adam var. Soldan unutmayın.
Solda nerede?
Soldaki evde de adam var.
Armor basıyorum.
Yedi tane.
Soldakiler bize basıyordu en son, biliyorsunuz mu?
Evet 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 dikkat edin. Dikkat edin. Recon'a, Recon'a gidelim. Kaan gelsin.
Bir dakika, e, bin beş yüz parayı Queen'lere at, zırh alayım.
Al kanka. Attım.
Nereye attın oğlum?
Sağda kapı açıldı.
Kanka nereye attın parayı?
Kapı açılma. Oo, şuraya.
Hangi sağ oğlum?
Bilmiyorum, bir yerden ses. Aha sol. Şu yönden.
Aynı
Geliyorum bekle, zırh alıp geliyorum.
Oradan sıkmıyor biri, oradan
Aha, aha. Kırdım armorunu. Başlıyorum ya. Gelin benimle birisi gelsin.
bombalayacağım ben orayı.
Özenç gel. Özenç gel. Önden giriyor.
Önünde adam var.
Gas is moving in. New safe zone located.
Oğuz arkandayım.
İçeriye attım bombayı.
Gel gel.
Beyler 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 beyler.
Kim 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 nereden?
Sağdaki evden, sağdaki evden. Diğer evden, diğer evden, diğer karşı evden.
Tamam. Gelin
Oğuz
Bunu, bunu
çabuk.
bekle.
kesiyorum Kerem.
Kapıyı ört Oğuz.
Tamam. Örtüyorum.
Aa geldi, şey geldi.
Kaan ölecek.
Kaan ölme gel.
Armor var mı?
Beyler, e, ammunition var mı?
Armorum yok kankam. Adam hala burada değil mi Oğuz?
Zırh falan.
Evet evet. Üst katta, üst katta. Üst katta her yere C dört yerleşti. Bekle.
Karşı.
Yavaş oynayın. Yavaş oynayın.
Karşı evde de var. Karşı evde de var.
Gel gel gel. Üst kata çıkın. Üst kata çıkın. Üst kata çıkın. Gel. Gel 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 basalım. Burada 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 burada.
U A V basıyorum.
Aşağı atladı.
U A V bastım. Sağınızda adam var şurada.
Sağda da, arka, solumuzda da var, solda da var, solda da var.
Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
Eve girin çabuk.
Üst kata kaçıyor.
Adam üst kata çıktı bir daha. Adam üst kata çıktı bir daha.
Benim olduğum yere mi çıktı?
Eve girin, eve girin abi, eve girin.
İnfaz ettim. Bir sürü adam var, bir sürü adam var.
Evde durun, arkada adam var. Şurada adam var.
Evet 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 evet.
Northeast, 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 northeast.
Ben aşağı atladım amına koyayım ya.
Şurada.
Gir basalım ona da.
Aha.
Beyler gelsenize.
Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Gel.
Orada arkadaşlar orada, sağınıza solunuza dikkat edin.
Beyler dışarıda adam var, dışarıda adam var.
Gel, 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 gel. Kaldırırken vuracağız.
Beyler dışarıda adam var, gördünüz mü? Dışarıda üç adam var. Be, beni dinliyor musunuz?
Tamam, tamam. Dinliyoruz, gel.
Evet evet dinliyoruz dinliyoruz.
Bekle.
U A V bastım. Kaan'ın yanına gelin.
Görünmüyorlar.
Kaan'ın yanına gelin.
Nereden?
Gelin. Şu köprüden. Oğlum çok hızlı oynamamız lazım. Gel. Tamam.
Ben şu an kimseyi görmüyorum.
Şimdi şu an birlikteyiz. Şu an birlikteyiz. Sıkıntı yok. İki kişi markete gidiyor.
Bunları halledelim ya.
Map'ten bakın yüz elli üçte, yüz elli üçte iki kişi markete yürüyor.
Hemen keselim önlerini.
Kaçlarına kadar Gel abi.
Yavaş aç kapıyı.
Gel abi. Gel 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 gel. Aha gördüm.
Gördüm.
Gel bas direkt. Direkt bas.
Sıkma sıkma.
Soldu geç.
Ben sağdan giriyorum.
Sağdan geliyorum.
Çok güzel.
Bir tane daha var.
Çok,
Bir kişi daha var.
çok güzel.
Kulağımız var.
Armor full armor.
Armor alıyorum ben direkt.
Full armor.
Abanıyorum armor'u.
Self attım. Self alabilir miyim?
Hayır hayır full armor.
Paramız var.
Self.
Burada adam.
Adam var, adam var, adam var.
Vurdum team wipe.
Nerede?
Dön
Team wipe mı?
Şuradaydı.
dön dön dön. Armor alıyorum.
Team wipe, bunun armorunu almaya geldim ben.
Alıyorum. Armor alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Gelin.
Adam indi mi? Biri indi sanki.
Gelin. Bunlar çağırmış olabilir. Parayı harcayın. Dön abi. Dön markete.
Armor aldınız mı?
Herkes herkes ma alsın fulllenin.
Ar armor
Armorunu alsın.
Fulllenin.
çekiyorum bir tane daha.
Çek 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 çek.
Üç tane şurada.
Tamam ben fullendim.
Tamam.
Fullenmediyse şurada bir tane daha var.
Tamam, okey, yeter.
Fullenin önce.
beş tane var, yeter.
Fullenin. Tamam.
Hadi altta alayım.
Kaan.
Kaan kaç tane var?
Kaan. Kaan. Al.
Ee, armorum full kanka benim.
Self al. Self al.
Ah.
Tamam. Diğer parayı da bana verin.
Attım ben yere beş yüz lira.
Birleştirin. Ver ver ver. Çabuk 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 çabuk.
Çok duruyoruz burada, çok duruyoruz.
Beyler benim şeyim nerede ya? Tak, e, heart, heartbeat benim.
Bilmiyorum kanka.
Adam indi. Adam indi. Şu
Nerede?
Aa, şurada bir heartbeat var.
önümde, önümde. Düştü, bir kişi daha var.
Aldım. Aldım. Gel abi. Gel gel gel.
Dikkat edin abi. Evin içinde adam vardı ha burada.
Tamam tamam. Rush rush.
Bombalayacağım.
Görünmüyor kimse ama.
Heartbeat'te kimse görünmüyor.
Yukarıya bomba attım. Hiç kimse yok gibi.
Gel gel. Ghost olabilir.
Sanki yukarıdan ses aldım.
Ben çıkıyordum yukarı. O değil de var ya, komando gibi oynadık. Recon'a gidiyor. Şu Recon. Gel. Gel gel gel. Çok iyi abi. Bak harika oynuyoruz bugün. Herkes şey.
Sen sesini niye yine fıs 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 etmeye başladın?
Proceed to the marked location and secure the area.
Babam babam uyuyacak.
Aha.
Nerede?
Helikopter sandım ya. Böyle helikopter mi olur amına koyayım?
Varsa varsa basabilirsiniz.
Enemy U A V overhead.
Aslan.
Beni beyler,
Allied U A V overhead.
Aa, Recon'da adam.
beyler beni görüyorlar ha ona göre.
Tamam. Tamam.
Gas is moving in. New safe zone located.
Recon'da adam var. Recon'da adam var. Şurada.
Pencerelere baksanıza uzaktan bir.
Kanka gel. Sıkıntı yok, gel. Gel gel gel.
Ha, gördüm adamları. Gördüm şurada.
Nerede?
İşaretledim hemen. Sniper bakıyor.
Sniper bakıyorum. Armor yok. Sniper armor yok.
Bu çok çok açıktayız. Açıktayız. Duvarı safeleyin abi. Dört kişiler burada.
Şurada adam var. Sağda da adam var.
Orada var. Bacı bacının yan orada adam var.
Şu binaya gelin. Gel abi buraya basalım. Gel gel gel. Gir çabuk buraya. Gir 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 gir.
Lan ben sıkıştım burada.
Gir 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 gir.
Arkalıyorum tamam.
Yukarıda olur.
Yok kimse burada. Kaçtılar. Gel abi secure yap.
Kaçtılar.
Çabuk secure gel. Gel çabuk secure gel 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 gel.
Beyler yukarıda adam var.
Artık.
Şurada adam var bak. Şurada adam var.
Bak biliyoruz biliyoruz biliyoruz. Biliyoruz. Secure gel.
Ha gördüm.
Recon intel secured.
Oraya gidiyorlar.
Solid.
Nereye?
Kaan'ın işaretlediği yere gidiyorlar.
Soldan soldan geliyor. Soldan soldan.
Oğlum adamlar zaten sola kaçmış olabilir.
Sağda da. Sağda da adam var kanka. Bir tarafını safe alalım hemen.
O zaman sıkışmadan abi girelim hadi.
Açız.
Basalım eve.
Girelim hadi gir.
Bas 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 bas.
Çıktı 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 çıktı.
Ya çıktı. Çok tamam.
Wipe wipe wipe.
Bas eve, bas eve.
Team wipe oldu.
Başka birisi daha var.
Enemy U A V overhead.
Başka birileri daha var.
Emin misin?
Sağda da adam gördüm ya şurada.
Bunlar kaçıyordu herhalde bir şeyden.
Şu evde.
Zırhı var mı onların? Ha bende zırh fullmüş ya.
Ölenleri ölenleri lootlayın.
Aa burada sekizlik zırh var. Bak sekizlik alabileceğiniz zırh şeyi var burada.
Herkes, herkes de vardır.
Bana A R mermisi lazım, dur.
Nasıl?
Adamlar da vardır kesin. Yok mu?
Tamam abi devam ki. Çok güzel oynuyoruz, harika.
Dur bakayım şöyle etrafa.
Recon'a, Recon'a,
Arka, arkaya bakalım mı be?
Ben bakıyorum şu an.
Recon'a yürüyoruz. Hayır hayır. Yürüyün Recon.
Arka tarafı kesiyorum.
Bir arkamıza bakmayalım mı?
Devam ki, devam ki. Recon.
Arkayı ben kestim de bizim o tarafta bir şey yok gibi.
Çok açık, çok açık. Orası çok açık.
Bizim geldiğimiz yerde.
Ee, A R mermisi var mı?
A R var kanka.
Herkes otuz atsın. Kanka ben otuz atayım sana. otuz başka
Beyler bana bir zırh lazım. sekiz zırhı tamamlamak için.
Dur abi bekle. Heartbeat bakıyorum. Burada adam olabilir.
Ne dedin Kaan?
sekiz zırhı tamamlamak için zırh eksiğim var.
Tam buluruz buraları.
Eğer sizin fullse alalım inelim bir yerden.
Okey. İleride para şey alırız.
Solda herif. iki yüz metre.
Kaç zırhın var şimdi? Nerede kanka?
Ve
Şu dağa gel, şu dağa gel, dağa
Morda, morda mı?
Gördüm.
gel, dağa gel, dağa gel.
Okey. Okey. Adamlar bizi gördü gibi sanki.
Daha cover alacağız aşağıdan high ground bizde.
High ground bizdeyse alırız her türlü.
Arka,
Bir dahaki göremiyorlar.
Light The area is clear now.
arkanıza da dikkat edin. Kulak da kapandı.
Tamam. Tamam.
You've got gas inbound.
Buraya gelmeye çalışacaklar.
Safe zone relocated.
Burası bizde şu an. Adamlar şurada gördüm.
Tamam sıkma
Evet gördüm.
Şurada bir kişi. Bekleyin bekleyin.
sıkma.
Sıkma sıkma.
Sıkma sıkma sıkma.
Buraya gelecekler. Taş taş cover alın. Taş cover alın.
Sıkılabilir aslında ha. Sıkılabilir kanka.
Sık abi.
Drop back up.
Teki düştü.
İkisi öldü. İkisi öldü. Bir kişi koşuyor.
Zırhı yok
Öldü.
O da düştü.
onun. Onun
Aldı.
Hepsini öldürdüm.
zırhı yok.
Team wipe. Hepsini öldürdüm.
Çok güzel.
Evet evet hepsi öldü.
Hepsini öldürdüm. Aman kodumu çocuklar.
Çok iyi.
Bak vur, vurma olayını vur.
Bekleyin. Bekleyin. Bir dakika sakin.
Aynı anda yaparsak ölüyorlar.
Sakin.
Kaan burada bir tane kalkan var. Bakın vurma olayını aynı bu şekilde. Herkes birbirini desin.
Abi arkada çatışıyorlar.
Aynı anda.
Arkada çatışıyorlar.
Tamam. Kaan kalkanı alsın.
Şu tarafta çatışıyorlar.
Dönüyoruz. Arkaya dönüyoruz. Arkaya dönüyoruz.
Beyler loadout alabilir miyiz eğer müsait olursa?
Sola dik, loadout önünde var ve sola dikkat edin.
Ee, yeşilde de adam var.
Aynen sola dikkat. Sola dikkat.
Sol, soldan bir girelim bence. Gelin soldan girip gidelim.
Şu, şu evi alalım. Şu evi alalım.
Önümüzde çatışma var, çatışma var önümüzde.
İkinci ev, ikinci ev olabilir.
Oğuz.
Gel kanka eve.
Oğuz.
Heh.
Gas is closing in.
Soldakileri buradan arkalarız bak şuradan.
Solda var mı?
Ee,
Var.
Var var kapışıyorlar.
var.
Gel buradan arkalarız.
Tamam şu dağdan şuradan.
Orada.
Gel arkadan gel.
Bence loadoutlarındalar. Dikkat edin.
Gel gel şuradan gelin tamam. Özelce dinle. Şuradan gel.
Arkalayalım.
Ben geride kaldım. Geride kaldım.
Onları buradan temizleyip o tarafa gidebiliriz.
Bir, bir tık bekle, bir tık bekle, bir
Tamam bekle Özenç. Adam
Bekliyorum,
tık bekle.
Özenç bekle bekle.
bekliyorum, bekliyorum. Tamam, sakin olun.
Aynı anda sıkma olayı çok iyi bu arada. Hepsini öldürdük.
Arkamıza baktınız mı? Arkamız temiz mi?
Arkada kimse yok.
Giriyorum yavaş yavaş.
Tamam, arkandayım Özenç.
Bekleyin.
Enemy U A V overhead.
Beni görüyorlar ona göre.
Nereler ki?
Siktir.
Hayır, beni görüyorlar yani şey. U A V.
Sola bakın aşağı.
Sola dikkat edin. Bu te Aa bak burada ölmüş bir kişi. İleride herhalde büyük ihtimalle.
Evet evet burada ölenler var. Ölenler var. Aa.
Heartbeat var önümüzde, heartbeat.
Ha. Düşürdüm.
Kaçtı.
Seni kaldırıyorum ben.
Görüyorum.
Koruyun bizi.
Team wipe mı? Team wipe mı?
Yok yok, down down.
Geri gelin, geri gelin. Açıkta durmayın. Taşı cover alın.
Ş- Şuradan gelebilirsiniz.
Taşa gelin. Tamam bekleyin burada. Bekle bekle bekle. Arkayı cover.
Aşağı dikkat, aşağı dikkat, bak aşağı dikkat. Aşağıdan yemeyelim.
Aşağıdan adam.
Heartbeat baksanıza bir, bir yönlere. Belki pusmuş biri vardır başka.
Bekleyin.
Araba geliyor, araba geliyor.
Sağda adam var. Sağa dön. Sağa dön.
Arkadan araba geliyor.
Sağa dön. Şuraya dön.
Araba, arabaya dönelim.
Tamam.
Gel abi.
Oğuz, Oğuz'u dinleyin şimdi.
High ground bizde. High ground bizde. High ground bizde. Araba geliyor.
Bekleyin.
Ezmesin, ezmesin dikkat.
Araba aşağı gidiyor araba.
Sık abi arabaya.
Tamam mermi harcama. Mermi harcama.
Tamam, okey okey.
Mermimiz yok.
Benim mermim bitti.
Kral aşağıda.
Mermi yok.
Kral aşağıda.
Kral aşağıda. Evet. High ground bizde. Şu an. Arkadan adam gelecek şu yönden.
Gel sana mermi atayım. Gel, neredesin? O Kerem.
Bazuka var şurada.
Beyler ben şurada bak, şurada adam var, dürbün bakıyor bize.
Tamam Kerem.
Tam gösterme, gösterme.
Kanka, kanka öyle kafana göre sıkma.
Dalmadım.
Kerem attım iki şarjör.
Dalmadım ki bak.
Yeter ki abi, o da aşağıda kral.
Aa, arabayla kaçıyor yine. Aa, iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Arkada adam. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Sık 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 sık.
Kırdım zırhını.
Ee, sniper, sniper'ı gördüm.
Kaçtı.
Morda sniper var, morda sniper var, morda sniper var. Zırhı yok, zırhı yok.
Tamam tamam yatın burada biraz. Biraz burada yatın.
Tamam, okey.
Şurada şurada adam.
Ya aşağıda üç kişi, dört kişi. Aşağıda üç dört kişi morda.
Arkadan da adam gelebilir buradan. Beyler.
Biri indi. Şunu indiriyorum. O da, o da indi. Onlar team wipe oldu.
O da önde.
Beyler şurada adam var.
Okey.
Solda solda yirmi dört adam var.
Dikkat, dikkat.
Düşürdüm.
Geliyor hala bir tanesi. Zırhı kırıldı. Sağdaki var.
Ağacın arkasındalar.
Harcamayın çok mermi harcamayın.
Mermim on.
Arkadan paraşüt attı.
Mermi bitti moruk.
Paraşüt attı. Paraşüt attı.
Tamam, okey, okey, okey. Görüyorum onu.
Burada aşağıda aşağıda aşağıda.
yirmi, son yirmi.
Geldi.
Düşürdüm. Birisi daha atladı paraşütte, birisi daha atladı
Şurada
Aşağı arkamızda,
paraşütte.
var, bak şurada var.
arkamızda.
Ağacın arkasında. Şurada ağacın arkasında.
Yeşilde, yeşilde. Tam arkamıza indi. Yüksekte high. Beni dinliyorsunuz mu?
Molotof attım, molotof attım yanına.
Yeşilde mi var?
Arkamız çok yakın.
Lan lan lan.
Arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön.
Bir tane daha düşürdüm, bir tane daha düşürdüm.
Arkaya dön.
Burada biri çok yakın beyler.
Arkaya dön. Aa, tamam güzel.
Aa, benim yanımda mıymış lan?
Evet evet evet.
Beyler.
Vay amına. Mermi var mı?
Oğuz inisiyatif kullanıyorum.
A R mermisi olan.
İnisiyatif kullanacağım Oğuz.
Tamam.
Beyler on yedi mermim kaldı.
Şunların yanına gel.
A R mermisi olan bir şarjör atabilir mi?
Kaan, Kaan çok çatlı.
Bir kişi daha düşürdüm. Beyler.
Yukarıda görüyorum.
Yukarıda yukarı.
Dağda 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 dağda.
Dağda benim mermim yok.
Öldü, öldü. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bir kişi sakin oynayın.
Aa gelin rushlayın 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 gelin.
Sakin oynayın.
Nerede abi herif?
Bekle bekle bekle, gazdan gelmek zorunda gel. Gel geri gel geri, bir kişi.
Bekliyoruz.
Dört kişiyiz, bir kişi. Dörde bir ölürsek salağız.
Bekliyoruz.
Ayrı durun, roket atmasın. Ayrı durun.
Evet, ayrı durun.
Mecbur gelecek.
Bu, bu arada yukarıda o da olabilir.
Gazda şurada.
Arkalan, arkalanmayalım, dikkat edin.
Yok yok şurada gördüm.
Onu ben vurdum onu. O öldü.
Onu aldık aynen, o aldık.
Tamam arkaya bakın. Heartbeat bakıyorum. Aa solda.
Ben ben de sniper var.
Southwest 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 southwest.
Southwest bulana kadar ben var ya.
Aldım. Kazandık.
Tamam, çok güzel.
Bu kadar. Kolaydı.
Güzel.
Bak var ya komuta uyduk.
Aynen, çok basitti amına koyayım.
Amına koyduk. Gördün mü? Aynı anda sıkınca neler yapıyoruz.
Çok kolaydı.
Easy gaming.
Bir şey diyeyim mi? Herkes muazzam oynadı. Herkes. Felaket iyi oynadı.
Bakayım.
Onda var ya.
dokuz kill üç bin beş yüz üç bin altı yüz hasar. sekiz kill dört bin hasar Queenera. beş kill iki bin Kerem. yedi kill iki bin üç yüz Kaan. Bende dokuz kill.
Çok iyi oynadık. Çok.
Çılgınlar gibi.
Taktik herkes, herkes aynı anda hareket edince çok güçlü oluyoruz. Fark ettiniz mi?
Evet.
Dağın aşağısındaki adamları aynı anda vurmamız.